Beyblade, Beyblade, let it rip. Let's fight an epic battle. Face off and spin the metal. No time for doubt now. No place for backing down. Beyblade, Beyblade, let it rip. Beyblade, Beyblade, let it rip. Spin out the blade now. Bring on the power. Right to the top, yeah. We're never giving up. Here comes Metal Fury. Let's go, Beyblade, let it rip. Metal Fury, let it rip. Beyblade, Beyblade, let it rip. This is it, get a grip, let it rip.
Peki ufaklıklar, ses çıkartmadan bizimle gelmeye ne dersiniz bakalım?
Ben sizin sözünüzü asla dinlemem. Yıkım Beyblade'ini kurtarmaya yardımcı olmak istemiyorum.
Binlerce yıldır yıkım Beyblade'inin bir gün kurtulacağı zaten biliniyor. Yani senin bu konu hakkında yapacak bir şeyin yok, öyle değil mi?
Bu ne büyük kötünün, ne Nemesis'in, ne de senin gibi birinin karar verebileceği bir şey. Yıkım Beyblade'i kurtulsun ya da kurtulmasın, bu yıldız parçacığını taşıyan efsanevi dört mevsim Beyblade'çilerine bağlı.
Nasıl yani?
Efsanevi Beyblade'çi mi dedin?
Dört mevsim dediğin şey ilkbahar, yaz, sonbahar, kış değil mi?
Sen neden bahsediyorsun?
Anlaşılan büyük kötülüğün bu gerçeklerden hiç haberi yok. Yeni bir ışık gelecek ve özel güç taşıyan yeni Beyblade'çilere güç gelecek. Dört mevsim yıldızları aydınlık geleceğe yol gösterecek. Uzun zaman önce beş güneş sistemi Beyblade'çisi Nemesis'i hapsetmek için Gaia'nın gücünü aldı. Ama mücadelenin sebep olduğu yaralar büyüktü. Bu trajedinin yeniden yaşanmasına izin veremeyiz. Yine de gelecekteki dünyayı korumak o dönemde yaşayanların görevi olmalıydı. Nemesis'in kurtulma ihtimaline cevap olarak Kral Leus, Gaia'nın gücünü dörde bölüp o gücü geleceğin insanlarına emanet etti. Gelecek için yeni bir soru işareti bıraktı. Nemesis'in kurtulma tehdidi yaklaştığında yıldız parçacığı yeniden gelip dünyanın güzel dört mevsim Beyblade'lerine inecekti. Şimdi o söylediği gerçek oldu.
Dört mevsim mi?
Uzun yıllar sonra dört mevsim takım yıldızlarından pek çok Beyblade oluştu.
Demek Pegasus'um da bu şekilde ortaya çıktı.
Ah, Kozmik Pegasus'un Pegasus takım yıldızı sonbahar takım yıldızıdır.
He?
Kyoya'nın Leo'nun Leo takım yıldızı ilkbahar takım yıldızıdır.
Ve tabii ki Bay Raigo'nun El Drago the Striker'ı yaz takım yıldızı Draco'ya ait. Bay Jinga ile diğerleri efsanevi dört mevsim Beyblade'çileridir. Yeni yıldız parçacığı gücünü barındırıyorlar.
Emin misin?
Kısacası gelecek bize emanet edilmiş durumda.
Yıldız parçacığına sahip olanlara düşen görevler var. Güneş sistemi Beyblade'lerine sahip efsanevi Beyblade'çiler, Nemesis kurtulduğunda yıkım Beyblade'ine dönüşmesini engellemek için güçlerini birleştirmeli. Bugün kendilerini buldukları çağda kendi yollarını seçmeleri gerek. Bu da yeni çıkan dört mevsim Beyblade'lerini kullanan efsanevi Beyblade'çilerin görevi.
Demek kendi yolumuzu seçeceğiz.
Ben hep yaptım.
Eğer kalpleri safsa ve dünyayı yıkım Beyblade'inden kurtarmak istiyorlarsa o zaman gerekeni yapıp ben de onlarla birlikte çarpışacağım. Ama yıkım Beyblade'inin kurtulmasını istiyorlarsa o zaman yapabileceğim bir şey kalmaz.
Yani Bay Jinga ile diğerlerinin kalbinde iyilik olması gerekiyor.
Şimdi anladım. Dynamis, Jinga ve Pegasus'la iyi kalpli olup olmadıklarını anlamak için karşılaştı.
Ha, o zaman sorun yok demektir. Tabii ki biz yıkım Beyblade'inin kurtulmasını istemeyiz. Dünyaya zarar vermeyi isteyen herkesi alt edeceğiz. Buna hiç şüphe yok. Değil mi Kyoya?
Ha?
Ha?
Anladığım kadarıyla Saturn Beyblade'i Kronos senin elinde.
Ha?
Efsanevi Beyblade'çi olarak görevini kabul et. Sende bir güneş sistemi Beyblade'i var.
Sırf anlattığın masal uğruna Bailey'nin yumruklarının planlarını bir kenara atmam gerektiğini mi söylüyorsun?
Aguma.
İnandığımız tek şey muhteşem gücümüz. Bu dünyada tek bir isteğimiz var. Bailey'nin yumruklarını yaşatmak.
Artık gözünü aç Saturn Beyblade'çisi. Gücün arzularını yerine getirmek için kullanılamaz. Doğru olan bu değil.
Şu konuşmayı bırak artık. Bu laflarını yeterince dinledim. Zaman doldu. Şimdi sizi zorla götürmek zorunda kalacağız.
Dene bakalım.
Hadi Hades Crown.
Harika Pegasus.
Anubis!
Dark Bull.
Horusius!
Scorpio!
Dikkat et.
Edin.
Havaya fırlat Dark Bull. Evet.
Horusius!
Vazgeçme Scorpio!
Sakın pes etmeyin.
Bu harika. Anlaşılan rakibim sen olacaksın. Böyle bir hamleyle başa çıkabilecek misin bakalım? Hadi Kronos!
Hiç ders almıyorsun değil mi?
Katı demir duvara!
Kiyo'ya!
Sakın oraya bakma. Miau. Hadi başlıyoruz Lynx.
Bu olmayacak. Anubis!
Sadece zaman kaybı. Saldırının Lynx'imi durduracağını mı sanıyorsun ki? <laughs> Çok yazık oldu dostum. Şimdi ben ne dersem kabul edeceksin, tamam mı?
Bu bir işe yaramaz.
Beyblade de tıpkı sahibi gibi inatçı.
Dynamis!
Ha?
<laughs> Böyle bir hamle Leon'a karşı bir şey yapmaz. Şimdi hamle sırası bende.
Evet, kalbinde iyilik olan Beyblade'çi gerçekten farklı oluyor. Yine de senin gibi sözde bir aslana yeniden yenilmeyeceğim.
Ne dedin sen?
Bence dişlerin tıpkı birer sakız gibi. Demek Jinga ile durumu eşitlemek istiyorsun ha? Sonunda yalnızca konuşuyorsun. Kabul et hadi, o adamın söyledikleri yüzünden kendini kahraman falan sanıyorsun.
Bana bak dostum. Benim hakkında bilmen gereken ilk şey şu. Ben burada hep kendim için mücadele veriyorum. Ve Jinga'yı yeneceğim. Buna emin ol. Beni dikkatli dinle. Çok ciddiyim.
Aguma, onları boş verin. Efsanevi Beyblade'ciye saldırmaya çalışın.
Ne? Sen kimi boş veriyorsun? Aha, hemen buraya dönün.
Dikkatli ol Kiyo'ya.
Dikkatli ol mu dedin? Sen kiminle konuştuğunu sanıyorsun? Fırla Leon!
Evet, çok iyi iş çıkardın Kiyo'ya dostum.
Elimdesin.
Kiyo'nun aslan pençesi güç duvarını açtı.
Bu da ne? Biraz gücüm var sanmıştım ama çok yanılmışım dostum. Doğada kendi başının çaresine bile bakamazsın. Öyle koca bir açık verirsen bir dakika bile dayanamazsın.
Demek öyle.
Kiyo'ya!
Kiyo'ya dostum.
Rastgele saldırıyor. Onu ne böyle sinirlendirdi ki? Sakin ol Kiyo'ya.
Size kim sordu ki? Şimdi hepiniz Leon'un gerçek gücünü göreceksiniz. Ha, Leon!
Ne? Kiyo'ya!
Sakın özel hamlesini burada kullanmayı planladığını söylemeyin.
Özel hamleni böyle bir yerde kullanırsan herkes bundan zarar görür.
Ne olmuş?
Ha?
Şu anda bunun hiçbir önemi yok, tamam mı? Ben doğada yaşayan yalnız bir aslanım. Ve ne olursa olsun yoluma hep devam ederim.
Saray yıkılacak.
Ne çılgın ama.
Kes şunu Kiyo'ya!
Hayır, özel hamle. Aslan Kral'ın parçalayıcı dişi. Şimdi Leon'un gerçek gücünü göreceksiniz. Beni duydunuz mu?
Kiyo'ya! Başka seçeneğim yok. Pegasus!
Jinga, neden?
Şimdi fırla gizem çemberi!
Harika.
Neden yoluma çıkıyorsun Jinga? Bu işi hemen burada çözsek nasıl olur ha? Ne dersin?
Sen neden bahsediyorsun Kiyo'ya? Sakinleşmen gerek.
Ha, Jinga, sakın bana benim kim olduğumu unuttuğunu söyleme.
Ha?
Sana başından beri söyledim. Ben kimseyle takım falan kurmuyorum. Sizinle olmamın tek bir nedeni var. O da yıldız parçacığının gücüne sahip olanları teker teker yenmek ve en sonunda da seni yenmek. Ve böylece seninle durumu eşitlemiş olacağız.
Kiyo'ya.
Kiyo'ya dostum.
Ama buraya kadar gelmek için bizimle çabaladın sen. Yaşadığımız onca şeyden sonra bunu nasıl söyleyebilirsiniz?
Bu doğru Kiyo'ya. Dinle. Benimle mücadele etmek istiyorsan kaçıp saklanmam ben. Ama böyle mücadele de etmem. Teklifini istediğin zaman kabul ederim.
Ha?
Ama düşün, ikimizin mücadele etmesinin ne faydası olabilir ki? Büyük kötülüğü yenip Nemesis'in kurtuluşunu engelledikten sonra mücadelemiz için hiç de geç sayılmaz. Bunu göremiyor musun Kiyo'ya? Şu anda işbirliği yapmamız gerekiyor. Yuki, Dynamis, King, sen, ben, takım olarak hepimiz. Bunu göremiyor musun yoksa?
Hepimiz mi?
Ha? Bu da ne? Burada neler oluyor çocuklar?
Ne? Burada işim bitti. Siz canınız ne istiyorsa onu yapın.
Kiyo'ya!
Kiyo'ya dostum, lütfen beni bekle.
Peşimden gelme.
Kiyo'ya.
Kiyo'ya!
Hayır.
Az önce olanlardan hiçbir şey anlamadım ama anlaşılan minik ekibimizden biri ayrıldı değil mi?
Hey Yohannes, öylece yürüyüp gitmesine müsaade etmeyeceksin değil mi?
Bu kadar sabırsız olma, tamam mı? Bugünlük geri çekilsek yeter.
Geri mi çekiliyoruz?
Görünüşe göre rakibimiz o kadar da güçlü değilmiş. Bunu öğrenmiş olmamız bile çok önemli. <laughs> Hadi gidelim.
Yohannes, galiba yapacak bir şeyimiz yok.
Aa, bekleyin.
Kaçıyor musunuz?
Yakında yine birlikte eğleneceğiz. Ufaklıklar.
Aa, Bay Jinga. Bay Jinga?
Kiyo'ya.
<laughs> Kiyo'ya dostum. Neden bırakıp gitti? Neden?
Ben Kay.
Kötülük rüzgarı çoktan esmeye başladı bile.
Çok üzgünüm Bay Dynamis. Paylaştığınız değerli bilgilerden sonra sarayınız bu hale geldi işte.
Evet, Kiyo'ya'nın derdi ne? Böyle bir anda bunu nasıl yapabildi?
<laughs> Kiyo'ya dostum.
Kiyo'ya her şeyini Jinga'ya karşı zaferine odaklamıştı. Tek başına devam etmek istemesini anlıyorum doğrusu.
Ciddi misin?
Her şey düzelecek. Zamanı geldiğinde bize gücünü vereceğine kesinlikle eminim. Şimdi bütün gücümüzle diğer efsanevi Beyblade'çileri aramayı sürdürmeliyiz. Anlaştık mı?
Tamam. Bay Dynamis sayesinde artık diğer efsanevi Beyblade'çilerle ilgili büyük ipuçlarımız var çocuklar. Bir araya gelip başarmamız gerekiyor.
Öncelikle dünyaya dağılmış toplam 10 yıldız parçacığı var.
Biri kötülerin ellerinde kesin. Bunu biliyoruz. Biri Aguma'nın Saturn Beyblade'i Saint Kronos.
Biri de kendi Jüpiter Beyblade'im Jade Jüpiter'de.
Ve biri de Merkür Beyblade'in. Mercury Anubis'te.
Bir tanesi de King'in Mars Beyblade'i Verieris Didi'de.
Dört mevsim efsanevi Beyblade'çilerinden Beyblade'im Sonbahar takım yıldızından Kozmik Pegasus.
İlkbahar takım yıldızından Kiyo'ya'nın Fang Leon'u.
Ayrıca Rayuga'nın Eldrago Destructor'un da yaz takım yıldızından olduğunu biliyoruz.
O Kiyo'dan çok daha tuhaftır.
Kalan efsanevi Beyblade'çilerden biri Venus Beyblade'i, Quetzalcoatl'ın sahibi. Orası kesin.
Dört mevsim efsanevi Beyblade'çilerinden biri de kış takım yıldızı Beyblade'ine sahip.
Kış takım yıldızı Beyblade mi?
Ben onlardan biri olmadığımı biliyorum. Bu benim için tam bir zaman kaybıydı. Nasıl olur da bir hazine bulucu peşinde olduğu hazinenin elde edilemez olduğunu bilemez anlamıyorum.
Rayuto.
Yolun açık olsun efsanevi Beyblade'çi. Artık bağlantımız var. Yardımıma ihtiyaç duyarsan tek yapman gereken aramak.
Sağ ol Rayuto. Bu kez gerçekten de yardımın dokunmuştu.
Şimdi ya Castle Cold Beyblade'ini araştıralım ki bu iyi olur ya da Kış Takım Yıldızı Beyblade'ini arayalım.
Quetzalcoatl ve Kış Takım Yıldızı Beyblade ha?
Kış takım yıldızında Gemini Canis Major var.
Gesher yok mu? Ya, asla.
O zaman bu...
Peki ya Taurus?
Ha?
Sen ne dersin?
Neden olmasın? Dark Bull'un takım yıldızı Taurus da kış takım yıldızında. Belki de bir Ne?
Masamune!
Ne? Dört mevsim efsanevi Beyblade'çileri mi?
Bu doğru. İki çeşit efsanevi Beyblade'çi olduğu ortaya çıktı.
Evet, yıldız parçacığı ilkbahar, yaz, sonbahar, kışa ait Beyblade'lere girdi.
Sonbahar Bay Gingka'nın Pegasus'u ve ilkbaharda Bay Kyoya'nın Leon'u olacak.
Yaz Beyblade'i Rayuga'nın El Drago'su.
Yalnızca kış takım yıldızı Beyblade'i kaldı.
Masamune'nin Blitz Striker'ı Unicorn takım yıldızı, kış takım yıldızı Monoceros'tan.
Ve Bull'um da öyle.
Şimdi anladım. Masamune'nin Striker'ı yıldız parçacığı gücüne sahipse o da bir efsanevi Beyblade'çi olabilir.
Belki Masamune de sizden biridir ama henüz uyanmamıştır, öyle değil mi?
Hemen onu uyandırmaya gideceğiz. Masamune'nin biraz desteğe ihtiyacı var, hepsi bu.
İyi plan. Araştırmada şimdiye kadar harika iş çıkardınız çocuklar.
Aferin hepinize gerçekten.
Eagle'ım yaz takım yıldızı olan Akila takım yıldızındandır. Rayuga'nın yaz takım yıldızı Beyblade'i parçacığa zaten sahipse o zaman...
Hey Tsubasa!
Ha?
Beni dinle. Masamune'nin uyanması için etkilenmesi gerekiyor. Onunla Beister Adası'nda büyük turnuvaya katılmayı düşündük. Sen de gelirsen bu harika olurdu. Ne dersin?
Kim? Ben mi?
Yanımızda ne kadar güçlü Beyblade'çi olursa o kadar iyi.
Tabii. Bunu düşüneceğim.
Tamam o zaman. Yarışmada görüşürüz. Aa, bir dakika. Peki söyler misiniz Kenta nasıl?
Ha?
Kenta mı?
Onu iyi tanırım. Sıkı çalıştığından kesinlikle eminim. Peki mutlu mu?
Sen neden bahsediyorsun Jinga?
Biz Kenta'yı sizinle sanıyorduk.
Merak etmeyin.
Ha?
Kenta iyi. Hatta harika. Size selamlarını iletti.
Tsubasa.
Çok iyi. Son günlerde ne yapıyor? Bana yaptıklarından bahsetsene biraz.
Yaptıklarından mı?
Merak etme. Raigo'yu bana bırak Tsubasa. Ve lütfen Jinga ile diğerlerine bu konudan söz etme, olur mu? Benim için boş yere endişelenmelerini istemiyorum.
Açıkçası Jinga, bence bunu kendin öğrensen daha iyi olacaktır.
Ha? Kendim mi öğreneyim?
Zamanla anlayacaksın.
Demek umduğun gibi gitti.
Evet, sadece doğru olan yola uyacağını söyledi.
Demek doğru yol Dynamis.
Büyük kötülüğü yenip Nemesis'in kurtuluşunu engelledikten sonra mücadelemiz için hiç de geç sayılmaz.
Yaklaşma! Benimle uğraşma! Aa!